Merhaba, AYT'nin 16 numaralı denemesiyle karşınızdayım. Başlayalım. Birinci sorumuz arkadaşlar bitki biyolojisi sorusu. Soru şöyle. Bir bitkide görülen madde taşınması kısa mesafeli ve uzun mesafeli olmak üzere ikiye ayrılır. Buna göre bitkilerde görülen olaylarından hangileri kısa mesafeli, hangileri uzun mesafeli taşınmaya örnektir diye bir soru. Kısa mesafeyi şöyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Kökün kendi içindeki madde taşınımı, mesela gövdenin kendi içindeki madde taşınımı ya da bir yaprağın içindeki madde taşınımı. Uzun mesafe ise örneğin yapraktan köke ya da yapraktan gövdeye ya da kökten yapraklara doğru madde taşınımı olmak üzere düşünebilirsiniz. Bakalım fotosentetik bir yaprak hücresinde sentezlenen şekerin kalburlu hücrelere taşınması. Yaprağın içinde oluyor. Yaprakta hem kalburlu hücre var hem de burada fotosentetik hücreler var. O zaman hücreden kalburlu hücreye geçmesi aynı organ içinde olduğu için buna kısa mesafeli olarak düşünebiliriz. O zaman birin kısa mesafeli bir taşınım içinde olması gerekiyor. Köklerle alınan suyun ksilem ile gövdenin uç dallarına taşınması. Gördüğünüz gibi kökle alındı ta en uç noktaya kadar taşınmış oldu. O zaman bunu da uzun mesafeli olarak düşünmem gerekiyor. 3. Kökteki emici tüylerle alınan suyun kökteki merkezi silindire taşınması. Yine kökün kendi içindeki bir taşınımından söz ediyor. O zaman bu nedir? Kısa mesafeli bir taşınım olur, değil mi? 4'e bakalım. Yapraktaki şekerin flem ile kökteki depo organlara iletilmesi. Yapraktan alıyorum, köke taşıyorum. Bu da uzun bir taşınım olur. Buna göre 4 de uzun mesafeli taşınım olacak. Buna göre cevap 1 3'e 2 4 şeklinde olan B seçeneği olacaktır. Evet, 2 numaralı soru arkadaşlar. İkinci soru genden proteine sorusu. Aşağıdaki şemada nükleoprotein yapıdaki bir kromozomun organizasyon basamakları gösterilmiştir diyor. Şemada KLM olarak gösterilen yerlere hangisi yazılmalıdır diyor. Bir kere deoksiriboza K'yı bağlamışım. Deoksiriboza K'yı bağladığımda bir nükleozit oluşuyor. Peki deoksiriboz şekeriyle ne birleşirse nükleozit oluşur? Baz birleşirse. O zaman K'nın baz olduğunu düşünebiliriz, değil mi? Peki nükleozite L'yi bağlıyorum. Nükleotit oluşuyor. O zaman baz şeker birleşti nükleozit. Buna fosfat bağlandığında nükleotit olur artık. O zaman bunun da ne olması gerekiyor?
Fosfat molekülü olmasını bekliyorum, değil mi? Peki M nedir arkadaşlar? DNA'yı ne ile birleştirirsem kromozom meydana gelir? Bu da protein olur. Biliyorsunuz kromozomlar nükleoprotein yapılı. Yani DNA artı protein kompleksi birleştiği zaman oluşan yapı kromozom olur. O zaman bunun da protein olmasını bekliyorum. Buna göre baz, fosfat ve protein şeklinde olan seçeneğimiz D olacaktır. Evet, üçüncü sorumuz arkadaşlar yine genden proteine sorusu <clears throat> DNA molekülüyle ilgili. Bakalım bir hücrenin DNA molekülünde meydana gelen aşağıdaki olaylardan hangisi mutasyona neden olmaz diyor. Mutasyon nedir arkadaşlar? Kromozomdan bir parçanın kopması, DNA'daki nükleotitlerin yer değiştirmesi, ekstra yeni bir nükleotit bağlanması ya da bir nükleotidin kopması, şifrenin değişmesi, bütün bunlar mutasyondur. Bir zincirde bulunan adenin nükleotidin karşı zincirinde guanin nükleotit ile eşleşmesi, bu mutasyon olur. Normalde adenin kiminle eşleşiyordu hatırlayalım? Timinle, değil mi? Guanin geldiğinde yanlış bir eşleşme oldu. O zaman bu durum bir mutasyon olur. DNA'nın iki zincirinin bir arada tutan hidrojen bağlarının kopup tekrar oluşması. Arkadaşlar bu mutasyon olmaz ki. Zaten DNA'nın eşlenmesi sırasında bu bağlar kopuyor. 2. DNA'dan RNA sentezi sırasında da bu hidrojen bağları kopup tekrar sonra birleşiyor. O zaman bu bir mutasyon değil diyorum. Zaten olmayanını soruyor. Cevap B seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Çift zincirle karşılıklı bulunan bir nükleotit çiftinin yer değiştirmesi. Mesela adenin altında guanin, burada da sitozin olduğunu düşünelim örneğin, değil mi? Arkadaşlar şu çift kendi içerisinde yer değiştirecek olursa bu mutasyon olur. Çünkü şifreleme sırası yani nükleotidin dizilişi değişmiş oldu. O zaman A mutasyondur, C mutasyondur. DNA'ya bir nükleotit çiftinin eklenmesi, dedim ya ekleme veya çıkarma da mutasyon. Çift zincirde karşılıklı bir nükleotit çiftinin kopup ayrılması, şifrede kopukluk oldu. Yani sizin örneğin diyelim ki mail adresinizin şifresi 1, 2, 3, 4 olduğunu düşünelim. 1'i ayırırsanız 2, 3, 4 de bu mail adresine giremezsin. Aynı mantık. Dolayısıyla bu da mutasyondur. Buna göre cevap B seçeneği olacaktır. Evet, dördüncü sorumuz arkadaşlar. Nedir bakalım bir? <clears throat> Yaprak sayısı aynı olan 3 özdeş su bitkisi çeşme suyunun bulunduğu aşağıdaki kaplara konularak farklı dalga boylarında ışıklarla aydınlatılıyor. Peki, deneyin sonunda kaplarda alınan bir miktar su incelenerek her birindeki çözülmüş oksijen yüzdesi tespit ediliyor. Mesela fotosentez hangisinde daha fazlaysa Burada o zaman oksijen oranı daha yüksek olacaktır, değil mi? Buna göre bu kaplardaki çözülmüş oksijen yüzdesinin çoktan aza doğru sıralanışı nasıl olması gerekir diyor. Bir kere arkadaşlar burada sarı ışık var, mor ışık var, yeşil ışık var. Hatırlayacaksınız bu ışıklardaki fotosentez hızı. Mesela en yüksek kimde görülüyor? Kırmızı ışıkta, sonra mavi ışıkta mesela. Diğer taraftan mor ışıkta. Bunlarda fotosentez en yüksek olur her zaman. Sonra turuncu ışıkta, sonra sarı ışıkta. En düşükte kimde görülüyor? Tabii ki yeşil ışıkta arkadaşlar görülüyor fotosentez. O zaman fotosentez nerede en fazlaysa orada oksijen daha fazla üretildiği için sudaki çözülmüş oksijen oranı da en fazla olacaktır. O zaman en çok mor ışıkta. Peki yeşil ışık, genelde yeşil ışık yansıtıldığı için fotosentezde kayda değer derecede bir katkı sağlamaz. O zaman fotosentez hızı daha düşük olacak demektir bu. O zaman cevabında 2, 1, 3 şeklinde olması gerekir. Bunu karşılayan seçenek de C olacaktır. 5'e bakalım arkadaşlar. 5. sorumuz canlılarda enerji dönüşümü ile ilgili bir soru. Nedir bakalım? Aşağıda oksijenli solunum sırasında meydana gelen bir dizi süreç şöyledir demiş. Peki verilen süreçlerden hangileri sitoplazma, hangileri mitokondride gerçekleşir? Glikoz molekülleri enzimlerin kontrolünde iki piruvat molekülüne parçalanır. Bu olayın adı neydi? Glikoliz olayı. Peki glikoliz nerede gerçekleşiyordu? Sitoplazmada. O zaman birin burada olmasını bekliyorum. Değil mi? Piruvat molekülleri karbondioksit ve hidrojen kaybederek asetil KoA'ya dönüşür. Bu Krebs'e hazırlıktır, mitokondride meydana gelir. O zaman 2 numaranın burada olması gerekiyor. Hatırlayacaksınız, glikoliz sonucu oluşan piruvat mitokondrinin içine giriyordu. Mitokondrinin içine geçtiğinde karbondioksit ve hidrojen vererek asetil KoA'ya dönüşüyordu. Bu işlem mitokondride. Oksaloasetik asit asetil KoA ile birleşerek, ki çok net, asetil KoA nerede oluşuyordu? Mitokondride. O zaman burada oksaloasetik asitle birleşerek sitrik asiti oluşturacaktır. O zaman 3'ün de burada olmasını bekliyorum. NAD ve FAD molekülleri hidrojen ve elektron vererek yükseltgenir diyor. Bu elektron taşıma sistemi evresi de olur. Yine bu nerede oluyor? Mitokondride oluyor. O zaman 4 de burada olacaktır. Bunu karşılayan seçeneğimizin A olması gerekir. Evet, 6. soru üriner sistem sorusu arkadaşlar. Böbreklerle ilgili bir soru. İnsanda böbrek özelliklerinden hangilerine sahiptir diyor. Bakalım bir. Aldosteron hormonuna duyarlı reseptör bulundurur. Bu doğru bir ifade. Çünkü aldosteron biliyorsunuz ne iş yapıyor arkadaşlar? Sodyum ve klorun geri emilmesini nerede? Böbreklerde. Böbreğe etki edebiliyorsa demek ki böbrekte bu hormona duyarlı ne var demektir? Reseptör. O zaman 1'i alıyorum ben.
Evet diyorum. Uzun süreli açlıklarda karbonhidrat dışı kaynaklardan glikoz üretir. Mesela proteinlerden. Bu da doğru. Arkadaşlar unutmayın. Yani böbreklerimiz sadece boşaltımdan sorumlu değil. Aynı zamanda vücut zor durumda kaldığında çok çeşitli fonksiyonları da yerine getirebiliyor. İşte en güzel örneği uzun süreli açlık koşulları ortaya çıktığında karbonhidrat dışı kaynaklardan ne sentezi yapıyor? Glikoz üretiyor. Böylece kan şekerini yükseltmiş oluyor. O zaman 2 de doğrudur diyorum. Alyuvar yapımında rol oynayan hormon üretme ve salgılama. Hormonun adı neydi hatırlayın bir. Eritropoietin hormonu arkadaşlar. %90'ı bu hormonun böbreklerde, %10 kadarı karaciğerde üretilir. Kan yoluyla kemik iliğine etki eder ve alyuvar üretimi sağlar. Onun için mesela kansızlık gibi durumlarda veya oksijen oranı düştüğünde arkadaşlar kemik iliği uyarılır, bu hormonun etkisiyle alyuvar üretimi yapılır. Böylece kansızlığın, aneminin önüne de geçilmiş olur. Bu da böbreğin görevi. Kan basıncı ve kan pH'sının düzenlenmesi. Mesela kan pH'sı düştüğünde, asit olduğunda asitik maddeleri atarak, bazik olduğunda bazik maddeleri atarak pH'yı düzenler. Bir de damardaki fazla suyu dışarıya atarak kan basıncı, tansiyonun dengelenmesinde de rol oynar. Bu da doğru. Cevap ne olacaktır buna göre? 1, 2, 3 ve 4. Arkadaşlar bu soru şundan ötürü çok önemli. Bakın bir yıldız koymuş olayım. Böbreklerin fonksiyonları etraflı bir şekilde net biçimde ortaya konmuş. Onun için unutmayın. Lütfen evde kendiniz soru çözerken mutlaka sadece çözmek için değil de sorudan da bir şeyler öğrenip aynı zamanda konuyu tekrar etmek amacıyla çözme durumuna da bulunmanız gerekiyor ki verimli olabilsin. Evet, 7 numara. 7. sorumuz solunum sistemi sorusu arkadaşlar. Bakalım ne diyor 7? Aşağıdaki şekillerde solunum gazlarının taşınma sırasında alyuvar hücrelerinde meydana gelen bazı olaylar verilmiştir diyor. Numaralandırılarak verilen olaylarla ilgili hangisi yanlıştır? Bakalım bir. 1. A şıkkı daha doğrusu. 1 numaralı olay alveol kılcalında bir ne bir kere hemoglobin oksijenle birleşiyor, oksihemoglobin oluşturuyor. Bu nerede olur? Akciğerde. Nerede? Akciğer kılcal damarında, yani alveol kılcalında. 2 numaralı olay doku kılcalında olur. Zaten tam tersi. Unutmayın arkadaşlar, bu tür sorularda alveol kılcalında olan hadiseler ile doku kılcalında olanlar birbirinin tam zıttıdırlar. Dolayısıyla bu doğru bir ifadedir diyorum. 3 numaralı olay doku kılcalında. 3 nedir? Hemoglobin karbondioksitle birleşiyor, karbamino hemoglobin oluşturuyor. 4 numaralı olay alveol. Zaten biri dokuda ise öbürü alveolde. Bu da doğru.
5 numaralı olay alveol kılcalında gerçekleşir diyor. Hidrojen ile bikarbonat birleşiyor ve ne meydana geliyor arkadaşlar? Karbonik asit oluşuyor. Nerede meydana gelir diyor? Alveolde. Doğru. Çünkü birleşecek ki bu da ayrılsın. Neye ayrılsın peki? Karbondioksit artı suya ayrılsın ki karbondioksit atmosfere verilebilsin. O zaman alveolde olur. Bu da doğru bir ifade. D'ye bakalım. 5 ve 6 numaralı olaylar kan pH dengesinin sağlanmasında rol oynar. 5 ve 6 doğru çünkü 5 ve 6 mesela 5 ile hidrojen ne oluyor? Azalıyor. O zaman kan pH'sını yükseltir bu. 4 ile ne oluyor? Hidrojen açığa çıkıyor. Biliyorsunuz bir ortamın hidrojen derişimi artarsa ne olacaktır? Burada pH düşecek. Yani bölge asidikleşmiş olacak. O zaman bu da doğrudur diyorum. Kan pH'sının düşmesi durumunda düşmüşse ki kan pH'sı düşüyorsa asit oluyor. Bir numaralı olay diyor. Arkadaşlar oksijenin kan pH'sını dengeleme gibi bir durumu söz konusu değil. Kan pH'sını değiştiren gaz karbondioksittir. Onun için bir numaralı olay hızlanır diyor. Böyle bir ifade söyleyemeyiz. Kaldı ki kan pH'sı düşerse hemoglobinin oksijene olan doygunluğu ne olur arkadaşlar? Azalır. Yani hemoglobin oksijeni tam tersi serbest bırakır. Bir de ne yapıyor? Bağlıyor. O zaman bu yanlıştır diyorum. Cevap da E seçeneği olacaktır. 8'e bakalım. İnsan vücudunda gerçekleşen aşağıdaki olaylardan hangisinde hipofiz bezinden salgılanan hormonlar rol oynamaz diyor. Uzun kemiklerin boyca uzaması STH hormonu yapar. Nedir bu? Growth hormon değil mi? Peki GH diyorum pardon. GH hormonu growth hormon yani büyüme hormonu. Nereden salgılanır? Hipofiz. O zaman bunun rolü var. Testislerde sperm hücrelerinin oluşturulması. Kim yapıyor? FSH hormonu. Peki FSH hormonu nereden salgılanır? Hipofiz bezinden. Göz bebeğinin aşırı ışıkta daralması. Arkadaşlar bu sinir sistemiyle olan bir hadisedir. Aşırı ışıklı ortama girdiğimizde göz bebeğimiz ne olur? Küçülür, öyle değil mi? Ya bunun hormonla bir ilişkisi yok doğrudan. Ki kaldı ki hipofiz hormonlarıyla bir ilişkisi yok. Dolayısıyla cevap C seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Böbreklerde suyun geri emilmesi. Kim yapıyor bunu? ADH hormonu. Antidiüretik hormon. Böbreklerden suyun geri emilmesini sağlıyor. O zaman yine hipofizden salgılanıyor bu. Uterus kaslarının kasılıp gevşemesiyle doğumun kolaylaştırılması. Bunu oksitosin hormonu sağlar biliyorsunuz. Oksitosin de yine hipofiz bezinden salgılanır. Böylece hipofiz bezinin hormonlarından herhangi biriyle gerçekleşmeyen sorulmaktadır. Cevap C seçeneği olacaktır.
Evet, 9'a bakalım arkadaşlar. Demiş ki insanda çeşitli organ sistemlerinden meydana gelen olaylar şöyledir diyor. Hangilerinin kan pH'sının dengelenmesi de rolü vardır? Gerçekten de öyle. İnsan vücudundan meydana gelen bir takım süreçler kan pH'mızı ne yapar? Dengede tutmaya çalışır. Mesela bir arkadaşlar, bakalım bir. Kandaki laktik asitin karaciğer hücrelerine alınarak glikoz sentezinde kullanılması. Laktik asit ismi üzerinde pH'yi ne yapar? Düşürür. Peki karaciğerde bu glikoza dönüşürse kandaki laktik asit azaldığı için pH ne yapacaktır? Yükselmiş olacak. O zaman bunun rolü var diyorum. Peki 2. Hücresel solunumla oluşan CO2'nin yani karbondioksitin akciğer yoluyla dışarı atılması. Karbondioksit ortamın pH'sını düşürür, asidikleştirir. Dışarı atarsam pH'yi düşürmesine izin vermemiş olurum. O zaman rolü var. Böbreklerin nefron kanallarına hidrojen iyonlarının salgılanması. Kandan hidrojenler böbrek nefronlarına verilirse, o da idrarla atılırsa hidrojen azalır. Hidrojen alırsa pH yükselir çünkü ortamın hidrojen derişimi fazlaysa pH düşük demektir. Bu da rol oynuyor. Bağırsakların sindirilmeyen atıkları dışkılamayla dışarı atması arkadaşlar, bunun kan pH'sının düzenlenmesiyle doğrudan bir ilişkisi yok. Atık maddeyi dışarı atıyorum. Yani bir boşaltım yapıyorum. O zaman bu etkili değildir diyorum. pH'nın dengelenmesi de rol oynayanlar 1, 2 ve 3 olacaktır. Buna göre cevap C seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 10 numaralı soru üreme. İnsanda oogenez ve spermatogenezde. Oogenez yumurta oluşumu, spermatogenez sperm oluşumu. Hangileri ortaktır diyor. Mayozun görev alması. İkisi de mayozlu olur zaten. O zaman bir ortaktır diyorum değil mi? Peki ergenlik çağında başlayıp ömür boyu devam etmesi. Bu spermatogenezde var. Yani erkekler ömür boyu sperm üretme yeteneği var. Ancak kadınlar menopoza kadar yumurta üretebilirler. O zaman bu ortak değildir diyorum. Ortak olan soruluyor. Yani cevap şıklarım arasında en basiti 2'nin olmaması gerekiyor değil mi? Kaldı 2 seçenek. Yani şu anda 2'ye düşürdünüz mü mutlaka bir cevap verin arkadaşlar. Bu bir tavsiye sadece. Aktif hareket eden kamçı hücrelerinin oluşması. Bu spermde var ama yumurtada yok. O zaman bu da ortak değil, değil mi? Spermler hareketlidir. Kamçısıyla hareket ederler zaten. Genetik çeşitliliği sağlayan olayların etkili olması. Nedir bunlar? Crossover. Mayoz varsa crossover var. Bu da ikisinde de ortaktır. Buna göre ortak olanlar soruluyor. Cevap 1 ve 4 olacaktır. A seçeneğidir arkadaşlar. Evet, 11. sorumuz bakalım.
Bir insanda beslenme yoluyla sindirim sistemine alınan besinlerin sindirilme hızı hangileri bu durumu etkiler diyor. Hızı etkiler. Yani yemek yediniz, besinler midede, ince bağırsakta ne oluyor? Sindirime uğruyor. Peki bu sindirime uğrama hızını neler etkiler? Alınan besinin sıcaklığı etkiler tabii ki. Soğuksa daha yavaş olacak. Yani biliyorsun optimum sıcaklık enzimlerin çalışmasını etkiler. Yani enzime bağlayacağız bu durumu. Sindirimde görev alan enzimlerin miktarı, ne kadar çok enzim o kadar daha hızlı olacak. Sindirim sistemindeki besinlerin yüzey alanının genişliği. Mekanik sindirimi hatırlıyorsunuz değil mi? Mesela dişler yardımıyla, mide kasları yardımıyla besinlerin öğütülmesinin amacı nedir? Substrat yüzeyini genişletip dolayısıyla enzimin etkinliğini arttırmaktır. O zaman bunun da rolü var. Cevap 1, 2 ve 3 olup E seçeneği olacaktır. Evet, 12'ye bakalım arkadaşlar. Ne diyor? Yine bir bitki sorusu. 12'de arkadaşlar şemada otsu bir bitkinin yaprak, gövde ve kök organlarının ortak ve farklı özellikleri verilmiştir diyor. Buna göre numaralı yerlere yazılabilecek özelliklerle ilgili hangisi yanlıştır denmiş. Bakalım bir. Bir geniş bir ışık alma yüzeyine sahip olma. Yaprak, evet. Mesela gövde ve kök için bunu söyleyemeyiz. Zaten yaprakların çok geniş olmasının sebebi bu. O zaman A doğrudur diyorum. B'ye bakalım. 5. Mayoz bölünme ile polen ve yumurta üretme. 5. 5 nedir? Kök. Arkadaşlar kökte mayoz bölünme ile yumurta ve polen oluşumu yok. Bu nerede oluyor? Çiçekte oluyor. Bir kere bunların herhangi birine bile dahil değil. O zaman bu yanlıştır diyorum. Yanlış soruluyor. Cevap B seçeneği gibi duruyor. Diğerlerine de bakalım. 3 demiş. Hücre duvarının yapısına katılmak üzere selüloz sentezleme. Arkadaşlar bitki hücrelerinde zaten selüloz var. O zaman yapraktaki bitki hücresi, gövdedeki hücre, kökteki hücre hepsinde de selüloz olacak. O zaman bu doğrudur diyorum. 4 glikozun nişasta şeklinde depolama. Nerede depolanır? Kök ve gövdede. Arkadaşlar depolama ile üretme farklı şeyler. Buna dikkat edin lütfen. Mesela yaprakta da nişasta üretilir. Bu doğru. Ama buradaki amaç depolamadan öte geçici olarak oluşma. Mesela stomanın açılması kapanması sırasında da nişasta üretilir. Bu doğru. Ama amaç burada depolama değil. Onun için de 4 kök ve gövdede ortak olacaktır. Doğru. 2 numara fotosentezde organik besin üretme. Hem kökte var hem de gövdede var mı? Evet var zaten. Mesela yeşil gövdeler gayet de yapraklar gibi fotosentez yaparlar. Doğru. Yanlış olan B seçeneğidir arkadaşlar.
Evet, 13 destek ve hareket sistemi ile ilgili bir soru. Uyarı alan bir kasın kasılıp tekrar eski haline dönmesine kas sarsı adı verilir diyor. Aşağıdaki grafikte kasıl sarsı verilmiştir. Grafikte verilen numaralı süreçlerde hangileri ortaktır diye bir soru arkadaşlar. Ne ortak? Bir kere asla unutmayın. Kas ister kasılsın, ister gevşesin, ister dinlenme halinde olsun. Her koşulda ATP üretimi ve tüketimi vardır. Zaten arkadaşlar bir hücre canlıysa ATP üretme ve tüketme sürekli olur. Yani burada sakın şunu düşünmeyin. Kas kasılmak için ATP harcar, gevşemek için. O zaman kasılıp gevşemiyorsa o zaman o sırada ATP üretmiyor. Hayır, başka olaylar için ATP üretir ve tüketir. Mesela madde alışverişi için, mesela aktif taşıma için. Böyle bakacağız. O zaman hem dinlenme, mesela T1'de T2'de dinlenme gibi düşünebilirsin. T5 dinlenme, T3 kasılma, T4'te gevşeme süreci. Hepsinde de ATP üretimi ve tüketimi var. Sarkomerin boyca kısalması. Bu kasılmada oluyordu, hatırlayın. Z çizgileri birbirine yaklaşınca ne oluyordu arkadaşlar? Kasılma oluyordu. O zaman bu kasılma mesela bu nerede olur? T3'te olur. Aktinlerin miyozine bağlanma bölgelerinin açılması diyor. Miyozine bağlanma bölgesinin açılması. Bu kasılma sırasında oluyor. Yani T3'te orası açılacak ki miyozin başları ne yapabilsin? Aktine bağlanabilsin ve kasılma başlasın. Kalsiyum iyonlarının sarkoplazmik retikulumdan sitoplazmaya geçmesi. Bu da kasılma sırasında oluyor. T3 hepsinde ortak olarak olan yalnız bir, yani ATP üretme ve tüketme olacaktır arkadaşlar. Evet, bir deneme çözümümüzün daha sonuna geldik. Yeni bir çözümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.